Arkadaşlar merhaba. Ee, size bugün bir şey anlatmak istiyorum. Ama çok güzel bir şey. Arkadaşlar e, bir Hindistan cevizini alıp böyle ekran sürttüğünüz zaman arkadaşlar pardon e, ekran sürttüğünüz zaman arkadaşlar e, şey oluyor. Adı yadırum. Böyle ekran oynuyor böyle, hani aynı böyle insan parmağı gibi oynuyor böyle arkadaşlar. Bunu denemenizi öneririm. E, ben dört tane aldım. Sadece dört tane. Yani iki tane şey yedim arkadaşlar. Arkadaşlar e, Allah nasip ederse yani e, inşallah dualarım kabul olur. E, arkadaşlar inşallah Hindistan cevizi alacağız ve size onun şeyini göstereceğim. Çok güzel bir şey olacak o da. E, arkadaşlar bunu biraz kısa video olarak yaptım. E, bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu aşağıdan aşağı inin. Böyle basın. Ondan sonra aboneye de basın. E, like'a da basın. Ondan sonra zil, o zil tuşuna da basın. Attığım videolara anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Lütfen. Lütfen yapın. Lütfen. E, canlı yayın yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Canlı yayında yapamazsam artık yani olmaz. Olmazsa olmaz yani canlı yayın. Neyse. Canlı yayını arkadaşlar sizin için yapmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Yaparsam size haber vereceğim. Ee, anket atabilen var mı ya? Arkadaşlar e, anket nasıl atılıyor arkadaşlar? Atılırsa yani oyun videolarımdan aşağıya yorum yapabilir misiniz? Yap, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben de öğrenip anket koyarım. Ondan sonra siz de yorumlarsınız işte böyle. Arkadaşlar lütfen araba anketleri yapacağım. Ondan sonra like, abone anketleri yapacağım. İşte arkadaşlar işte öyle anketler yapmaya çalışacağım. Lütfen e, Brawl Stars oyun videolarımdan e, yorum yapıp ben de bakarım. Ondan sonra size anket yollarım arkadaşlar. Ve şimdilik görüşürüz. Bay bay.